Herkese merhabalar. Sinop'un dokuma kültürü İstanbul'da yaşasın diye biz İstanbul SİYAD Ataşehir Şubesi'nde gördüğünüz gibi dokuma kursunu açtık, başladık ve inşallah bugün 3. tezgahımızın son iplik çözgüsünü yapıyoruz. Gerçekten 2 haftadır buradayız. Zorlandık ama çok zevkli bir iş, çok ince bir iş. Tabii ki kolay olsa herkes yapardı ama önemli olan zoru başarmak.
Açılık önemli.
Sevgili hanımlar, sizden de ricamız bu kadar emek verilmiş, gerçekten ilk defa yapılmış bir kursumuza destek olmanızı istiyoruz.
Şunları al basalım.
Sahip çıkmanızı istiyoruz. Çıkın çıkın gelin, bizleri ziyarete gelin istiyoruz. Ve kursumuza da hangi yaşta olursa olsun kursiyer arıyoruz. Tamamen ücretsiz. Bu sene yeni olduğumuz için ipliklerimiz de tamamen kurs tarafından karşılanıyor. Bu güzel fırsat insanın ömründe kaç kere gelir? Lütfen sevgili hanımlar, siz de sahip çıkın, kursumuza bekliyoruz.